Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime'larımızı kontrol edeceğiz ve onu tamir edeceğiz eğer bozuklarsa. Ee, tabii ki de bu meşhur bir silgel, yani boraksla tamir edeceğiz. Hem de sakız çiğneyeceğiz. Üstüm de kırmızı. O zaman hemen başlıyorum. Önce <clears throat> ben şundan başlamak istiyorum. O da vazgeçtim. Ee, bakacağım. Biliyorum bu slime'lara bakmayla ilgili bir sürü video çektim ama çekmem lazım arkadaşlar. Çünkü malzemelerimizin hepsi bitti. Slime malzemelerimizin. O yüzden de çekmek zorundayız. Şu mavi. Bunu tamir edeceğim. Ama nasıl bunu sıcak suya koyalım. Şu an çok katı oldu değil mi? Aa, çok güzelleşmiş. Bir dakika. Ama yırtılıyor. Hmm, güzelleşmiş. Ama yırtılıyor. Kıvamdan ben bir sıcak su alıp geliyorum arkadaşlar. <laughs> Suyumuz kaynıyor, şimdi koydum. Ee, ben oynayacağım onunla. Sen gıcıksın bir kerem. Kuzenim böyle diyor. Sen gıcıksın bir kerem. Seni şey mi oğlum? Böyle diyor. Bunu yapsak mı yapmasak mı? Bir dünya oyuncak Dobişko abla. Yani Gül abla. Eğer ben bu mavi slime hiç güzel değil. Kıvamı da hiç güzel değil. Sıcak suya koysam bozulur mu? Lütfen seslen. Lütfen yorum yaz. Çünkü bunu yani bu bakar mısınız kopuyor. Anlamadım. Oy.
Ben bakalım, e, ben bir suyumuza bakıp geleyim arkadaşlar. Evet. Şimdi bir kap getirdim. Suyumuzu da kaynattım. Şimdi bunu koyup geri geleceğiz. Evet, geldim. Öf. Şimdi bu hiç güzel değildi. Şimdi şunu bir hatta şu kadar bırakacağım. Şunu atacağım. Uy. Bu, bu kadar sıcak suya elimi daldırmamıştım. Şöyle biliyorum. Fazla beklerse bu cıvı gider, kül olur. Hmm, o yüzden bizim bunu artık şöyle bir kez karıştırıp buradaki kabımızı almamız şart. Ayrı kaba çıkarmamız. Çünkü ben hiç denemediğim için ve bir bilgi sahibi de olmadığım için kabımıza aktarıyorum. Nasıl bir buhar çıkıyor anlatamam. O yüzden şurada kayn e, kaynasın diyorum ya. Dursun. Bir de şu slime'ımıza bakacağım. Deneyeceğiz. Şu anda bir deneme videosu. Bu. Oh. Arkadaşlar gerçekten işe yaradı, bakar mısınız? Hepsini atıyorum. Yani şu koyu, şu açık. Atıyorum orada içine. Sıcak mı? Şöyle bir.
Sanki bir şey karıştırıyoruz mu? Nasıl bir duman çıkıyor? Oradan gözükmüyor. Uzak tutuyorum çünkü üstüme yapışmasın. Üstüme yapışırsa çıkmaz diye biliyorum. Üf, ne kadar yapışkan oldu. Tam be. Evet. Yalnız ben çok azıcık şöyle bir su alacağım. Gerçekten işe yaradı. Kolay toplanıyor. Bunun sonucunu ne zaman göreceğiz biliyor musunuz? Yarın bakayım bozulacak mı bozulmayacak mı? Birçok video attım ama arasında sanırsam şimdi favorim sanırım bu. Şimdiki. Şimdiki bu. Bu hiç böyle uzuyor muydu katı katı? He? Şöyle. Evet. Ee, YouTuber'lara da sormaya gerek yokmuş. İşe yarar çünkü. Ben bir videoda izlemiştim. Gül ablanın videosu. Dobişko.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Oy, elim yandı. İçinde hala slime'lar var. Onları alacağım. Tamam bu. E, bu güzel. Bunu on dakikamızı harcadık bu arada. E, yine kendisine teessüf ederiz. Biz deli ettin. Geç bakayım sen şu tarafa. Sıcak suyumuz da şuradan bir şey olmadan. Şu şimdilik güzel ama sanki gitgide bozuluyor diyebiliyorum. Ee, şu. Evet bu. Bu en çok sıcak su banyosunu hak ediyor. Hak ediyor. Bu da hiç güzel değil. Bu da aynı. Sen de git. Sanki çöplük slime yapıyoruz da. Bunu fazla tutmayacağım. Yemiş sıcak suyu. Bu slime'ımızı tamir etme videosu, evet. Tam değiştirdim bunun adını. Bu slime'ları tamir etme videosu gibi oldu. Zaten o. Bakıyoruz dedik ya işte. İşte o bakma yalan. Biz bakmıyoruz da kıvamını getiriyoruz. Böyle bir slime ustası nerede var? Nerede var? Evet, bu da güzelleşer.
Bu da güzel. Bu da yeşil. Bunu da bütün renklerle karıştırarak elde ettim lütfen. Sen de ay, güzel oldu şekerim. Sıradaki hastamız gelsin o zaman. Bu. Sıradaki hastamız da buymuş demek. Elime geldiğine göre. Buna bakayım. Nasılmış? Hmm. Böyle hepsini sıcak sudan geçirelim. Hmm. Bu da katı. Evet. Şunu da atayım. Fazlasıyla yayılmadan. Ops. Burada halı olsaydı var ya şimdi. E, bu bozuldu. Ne oldu buna? Bunun kıvamı iyiydi gibi ama. Ha, tam oluyormuş. Tamam. Şimdi de çok güzel, çok zarif oldu. Sakızımı şuraya koyacağım. Koydum. Ağzıma yutacağım şimdi. Bu üstüme yapışsa var ya. Bu da süper oldu. Şunu da koyabiliriz. Buna da yarın bakacağım. Bu da okey. Şuna bakalım. Bu da mı yeşil? Sanırım bu da yeşil. Mi? Bununki güzel gibi. Bilmiyorum. Asla. Bu da maviş gibi. Bunu da atıyorum. Aa, e, elimizi batırabiliriz.
Son kez bir tane daha batıracağım. Ops, gidiyor. Hepsini tamir edeceğim. Hepsini. Ne var ne yok. Bakın e, bu boraksla tamir etme işi hiç güzel değil. Çünkü fazlasıyla kaçırıyor. Sıcak su daha güzel. Bundan sonra bütün slime'larımı şey yapacağım. Son kez bir tane daha batıralım. Fazla suyunu akıtalım. Bu slime'lar farklı. Bunu kim bulduysa Allah razı olsun. Çok faydalı bir şey de değil böyle. Elimizi yara ediyor ama benim elim hiç yara etmedi. Bunu batırdıkça insanın batırası geliyor. Ee, ayrı bir kaba alın arkadaşlar. Onun içinde yapmayın. Onun içinde durursa çünkü e, şey olacak. Şey olur. İçine hepsi gider, kurtaramayız. Son kez ucunu batıralım. Bu da diğerlerinden de aynı. Çok güzel oldu. Son iki slime'ımız kaldı. Bunu da hemen dinlenmeye bırakıyoruz. Sıradaki şu. Bu bizim tombiş e, en pofuduk slime'larımızdan diye biliyorum. Gerçi tıraş köpüğü çok ağır kokuyor fazlasıyla, evet. Buna bakacağım. Buna baş edilmez. O yüzden ben bunu şey gibi tombalak kadınlar olur ya. O iyi oyun olmaz. Çok tırsıyorum. Ben şunun yarısını şunun içine koyayım. Şunu alayım bunu da. Aha. Aha.
Bunları çok fazla batırmaya hiç gerek yok. Şunu hemen alacağım. Hadi hadi akıyor. Çok akışkan bunlar ya. Baş edin. Çık elimden. Bu daha soğuk. Katı. Ama şimdi sıcak suya sokulan şey slime'lar azıcık da beklemesi lazım. Ama işte uğraştırıcı geldi. Böyle fazla bırakırsanız uğraşırız. Bunu elimizde düzeltmeye çalışıyorum. Kandırıyorum seni, buraya alıyorum. Ay üstüme şimdi bir şey olacaktı. Çok tırsıyorum. Ben git ya. Üf. Şu slime'ı toplamak iki saatimizi alacaktır. Arkadaşlar, arkadaşlar. Battı. Battım, battım. Oo! Akıyor. Bu ikincisi bizi mahvetti. Mahv. Bunu nasıl alacağım? Bir de var. Tabii ki de buraları slime'larımız toplayacak. Ben değil. Slime'lar dağıttığı için de ah, ak ak ak. Eşek slime seni eşek. Şu an şunun içini göreydiniz siz. Ee, sinir krizi geçirirsiniz. Bunun içindeki bizim bunun içindeki yeterlidir bize.
Evet işte ben şimdi yaktınız, tamam mı siz? Şimdi siz yandınız, ben değil. Allah'tan yanıma bir boraks almıştım. Boraks bizi, oy. Boraks bizi kurtarır. Evet, bakın kurtardı beni. Bakın çok hırslıyım. Çabuk olun. Çabuk ve çabuk olun. Hadi boraks toparla. Toparladı. Bağırsak seni bağırsak. Seni gidi bağırsak. Git lan kutuna. Git kutuna. Git bir daha da gel. Karşıma çıkma. Karşıma. yirmi iki dakikalık sürdü bu videomuz. Oh my god. Arkadaşlarım burayı toparla. Geldi toparla şimdi buraları. O zaman biz videomuzu burada sona erdirip bu güzel slime'larımızı azıcık daha mı tamir etseydik? Bir tane daha slime'ımız var. Bir dakika. Şimdi şu slime bir gelsin bakayım. Kirlettiğimiz yeri toplayacağız. Görüyorsunuz. Çık çık çık. Kendini ne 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 hissettin. Çık çık çık. Şimdi bir de şu slime'ımızı gösterelim ama ben bu slime'ı şeffaflaştıracağım. Yani bunun şeffaf olacak. O yüzden bakın sim döktüm dibine çöksün diye.
O yüzden şeffaf olacak. Yarın bekleyeceğiz yirmi dört saat. Hırsımı alamadım ve bütün boraksımın üstüne boşalttım. Şimdi bunu daha çok katılaştırıp ee, şimdi kaç boraks kaldı? İki. İçine aldım. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hemen boraks ellerimi çok fazla herhalde kaşındırdı. Hmm. Ne kadar sıkarız, ne kadar sıkarız. Senin için dağları delerim ya. Senin için gök kubbeyi alırım ya. Burayı toparladık, sadece bu kaldı. O zaman görüşürüz.